Köpekler dünyadaki en zeki hayvanlardan biridir. Eğer bir köpeğe sahip olmak istiyorsanız hayvan barınaklarından bir tane sahiplenerek bakımlarını üstlenebilirsiniz. Diğer yandan az bulunan cins ve türdeki köpeklere sahip olmak gibi arzunuz varsa bir miktar para ödeyerek satın almanız gerekecek. Hayvanların parayla alınıp satılmasını her ne kadar tavsiye etmesek de yaşadığımız kapital dünyada ne yazık ki böyle bir gerçek var. Parayla satılan bu hayvanların fiyatları ırklarına göre değişiyor. Dünyanın en pahalı on köpek cinsini ortalama fiyatları ve bazı özellikleriyle birlikte sıraladık. İyi seyirler. on numara Pomeranian Spitz. Kısaca Pom olarak da bilinen Pomerania köpekleri oldukça sosyal hayvanlardır. Yeni insanlarla tanışmayı sever, çocuklarla ve diğer hayvanlarla iyi geçinirler. Genellikle süs köpeği olarak beslenen bu sevimli canlılar hayli aktiftir. Diğer yandan boyutu ve ağırlığına ters orantılı olarak yüksek fiyatlara satılmaktadır. on altı yıla kadar yaşayabilirler. dokuz numara Dogo Argentino. Çok zeki ve korkusuz olmasıyla bilinen Dogo Argentino köpekleri sahibine hayli sadakatlidir. İlk kez bin dokuz yüz yirmi senesinde av köpeği olarak yetiştirilen bu ırk yavruluk döneminden itibaren iyi eğitilmelidir. Oldukça sevimli olan bu hayvanlar iyi eğitilmemişlerse gerçekten tehlikeli canlılara dönüşebilirler. Ortalama yaşam süresi on ila on iki yıldır. sekiz numara Akita. Güçlü kaslara ve küçük bir çeneye sahip olan Akita cinsi Japonya'nın bekçi köpeği olarak bilinir. Uysal ve dost canlısı olan bu köpek ırkı ortalama on ila on beş yıl arasında yaşar. Günümüzde Akita cinsi köpeklerin iki türü olduğu söyleniyor. Bunlardan biri Amerikan, diğeri Japon ırkı. Japon Akita köpeklerinin fiyatı dört bin beş yüz dolara kadar çıkabiliyor. yedi numara Rottweiler. Adını Almanya'nın Rottweil semtinden alan Rottweiler cinsi köpekler bekçi ve koruma köpeği olarak da bilinmektedir. Bu ırk günümüzde arama kurtarma köpeği, polis köpeği ve rehber köpeği olarak da beslenmektedir. İtaatkar ve cesur olmalarıyla bilinen bu hayvanlar ortalama sekiz ila on yıl yaşar.
altı numara Firavun tazısı. Eski Mısır'ın köpek cinslerine benziyor olması sebebiyle Firavun tazısı ismini alan bu köpeklerin esasen Mısır ile alakası yoktur. Malta'nın ulusal köpeği olan Firavun tazıları ana vatanında genellikle tavşan avcılarına eşlik eder. Aktif, dost canlısı ve zeki olan bu köpekler ortalama on bir on dört yıl arası hayatını sürdürür. beş numara Azevek. Azevek satın alınması mümkün olan birkaç Afrika kökenli köpekten biridir. Uzun bacakları ve atletik yapısıyla ünlü bu köpekler saatte altmış kilometre hızla koşabilir. Diğer köpekleri ve insanları seven bu hayvanlar dost canlısıdır. Av köpeği olarak da kullanılan bu tür en çok on iki yıl yaşar. dört numara Tibet Mastifi. Ana vatanı Tibet ve Nepal bölgeleri olan Tibet Mastifi, eski zamanlarda koyun sürülerini yırtıcı hayvanlardan korumak için çoban köpeği olarak da beslenmiştir. Aslan yelelerine benzeyen yeleleri ve güçlü kaslarıyla ünlü bu köpekler inatçı, ısrarcı ve koruyucu karakterlere sahiptir. Yaşam süresi on iki ile on beş yıl arasında olan Tibet Mastiflerinden biri iki bin on dört yılında bir nokta dokuz milyon dolara satılmıştır. Bu rekor fiyat onu dünyanın en pahalı köpeği yapmıştır. üç numara Çin Aslanı. Çin Aslanı ya da Aslan Köpeği isimleriyle de bilinen Çav Çav ırkı, isminden de anlaşılacağı üzere Çin kökenli bir köpektir. Bugün var olan en eski köpek cinsi olarak bilinmektedir. Siyah, mavi, kırmızı ve krem renklerinde olanları vardır. Sahibine bağlılığıyla bilinen Çav Çav köpeklerinin siyahimsi eşsiz bir dil rengi vardır. Safkan yavrularının fiyatı sekiz bin beş yüz dolara kadar ulaşmaktadır. iki numara Luchen, Küçük Aslan Köpeği. Dişileri dört ila altı, erkekleri ise beş ile sekiz kilo arasında olan bu küçük tüylü dostlarımız Küçük Aslan Köpeği ismiyle de bilinmektedir. Rönesans döneminde soyluların köpeği olarak biliniyordu ve nüfuzlu ailelerin beslediği hayvanların başında geliyordu. on dört yıla kadar yaşamını sürdürebilen zeki ve dost canlısı Luchen ırkı köpeklerin fahiş fiyatı belki de bu dönemden geliyor.
bir numara Samoyed. Sibirya'nın kızak köpeği olarak da bilinen bu hayvanların eşsiz güzellikte kürkü, gülümsemeyi andıran yüz ifadesi, dost canlısı karakteri ve de pahalı bir fiyatı var. Uzun beyaz tüyleri olan bu köpekler itaatkar ve sosyal canlılardır. Ortalama on iki ile on üç yıl yaşayan Samoyed köpeklerinin dişileri yirmi, erkekleri ise otuz kiloya kadar çıkabilir. Safkan yavru köpeği Samoyed köpeklerinin fiyatı on bir bin dolara kadar ulaşmaktadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.